Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ya ben buraya Ya ben buraya. Makasdan kesmiyorsun. Her zaman böyle elimizden kesiyoruz.
Tamam. Oldu hocam. Pasla kadar.
Unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarımızı yapıyoruz. Kasnak'ta tel kırma, Osmanlı işi, Maraş işi, Antep işi, Türk işi hepsini gösteriyoruz. Şu anda e, arkadaşlar salon takımları, bir de çanta yapıyoruz. Bu sene çanta ve ayakkabı, gelin çantaları, gelin ayakkabıları yapıyoruz. Onları da başladık. Şu anda arkadaşlar tel kırmadan salon takımları yapıyorlar. Çeyiz ürünleri hazırlama, çeyizlerini de yapılar, yapıyorlar kızlarının. Hem daha uygun hem daha güzel oluyor. Kendileri yaptığı için, anne emeği olduğu için bir anne kokusu oluyor işlerinde. Daha güzel oluyor. Daha çoğuz aslında. Bugün zeytin olduğu için biraz daha öğrencilerimiz az. Ama köy yeri, yaşam merkezi, yani bu köyde de böyle bir şeylerin olması onlar için de çok güzel oluyor. Benim için de güzel oluyor. Mutlulukla gelip gidiyoruz hepimiz de. İki ay oldu bu yaşam merkezi açılalı. İki aydan beri hepimiz gelip gidiyoruz ama iki aydan beri bayağı bir ilerleme oldu. İstekleri doğrultusunda her sene ne istediler ona göre hareket ediyoruz. Köylerin parkı yok, bir kafesi yok, bir şeysi yok. Yani köylerde bir yaşam merkezi, onların da mutlu olacağı bir alan olsun. Arkadaşların bir mutlu olabileceği bir yer olsun diye. Burada yaptıkları işlerin siparişini alıyorlar. Yaptıklarını satıp ev ekonomisine katkıda da bulunuyorlar. O yönden de çok güzel oluyor.
Öncelikle kendime bir şeyler katmak istedim. Bu el işlerini merak ediyordum, öğrenmek istedim. Ondan katılmak istedim. Çok eğlenceli, güzel bir şeyler öğreniyorum. Seviyorum, geliyorum. Öğrendiklerimi de satıp ev ekonomisine katkıda bulunmak istiyorum.
Evde oturuyordum yani ev işi. Buraya gelince hem stres atıyoruz. İyi oluyor yani.
Öncelikle iyi bir vakit geçirmek için geldim. Arkadaş çevresi kazandık. Güzel bir şeyler öğreniyoruz. Oğlanla çeyiz yapıyorum, iki oğlumla. Ne bileyim iyi oluyor yani köy yerinde. Öteki gibi sıkıcı ev işi, hayvan haşaret.
Dışarı çıkamıyorsun, işin çok oluyor ama bura böyle olunca işimi çabuk bitiriyorum, buraya geliyorum. Güzel bir vakit geçiyor. Oy etmesini hiç sevmezdim ama buraya gelenden oy etmesini çok seviyorum. Buraya gelmek için böyle can atıyorum. Çok memnunuz. Böyle her zaman böyle şeylerin olmasını istiyoruz köy yerimizde.